Isıca yalıtılmış X Y kaplarında su vardır. Bu kaplar özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında suların sıcaklık zaman grafikleri aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Sıcaklık zaman grafiği gördüğünüzde yapacağınız işlem şu. Zamanı sileceksiniz. Yerine ısı yazacaksınız. Burası ne olarak yazacaksınız? Kalori olarak yazacaksınız. Çünkü zamanla ısı doğru orantılıdır. Q eşittir M C delta T formülünden M C'yi çekersek ne gelecek burası? Q bölü delta T olarak gelecek. Şimdi sıcaklık zaman grafiğim, yani sıcaklık ısı grafiğim elimde. O zaman ben birinci olarak M X çarpı C X'i bulabilirim. sekiz bölü altmış olarak gelir. M Y çarpı C Y'yi de bulurum. O da altı bölü, bakın buradaki değişim ne kadar? otuz kadar. altı bölü otuz yazabilirim. Burada sadeleştirmelerimi yaparsam, bakın burayı dörde böldüğümde iki, burayı dörde böldüğümde on beş, burayı ikiye böldüğümde üç, burayı ikiye böldüğümde on beş olarak gelir. Sıcaklıkları artı dört santigrat dereceden daha büyük olduğu için suların, suların öz ısıları birbirine eşittir. Yani birinci öncül doğrudur. Suların öz ısıları birbirlerine eşit olduğuna göre kütlesi en büyük olan kimdir? Y'dir. Kütlesi en küçük olan kimdir? X'tir. O zaman X kabında Y kabındakine göre ya da X sıvısının e, miktarı Y sıvısının miktarından daha azdır. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül T eşittir dördüncü dakikada kaplardaki suların sıcaklıkları birbirlerine eşittir. Bakalım öyle mi? Hemen buradan şurayı dört olarak alıyorum. dört ise burası ne olacak o zaman? Burası otuz olacak. Çünkü burası yarıya indiğinde burada yarıya inecek. Peki burası dört olduğunda ne olacak? Hemen ona bakıyorum. Burada da eğime bakacağız. Şöyle. Bakın eğim aynı olacak ya. Eğim aynı olduğu için şurası kaçtı? otuzdu. E peki burası kaçtı? altıydı. Şimdi ne oldu? Bakın burası dört oldu. O zaman burası ne olacak? Burası da yirmi olacak. Bakın oranlarsanız görürsünüz bunu. dördün altıya oranı yirminin otuz oranına eşittir. O zaman burası ne gelecek? ona yirmi eklersem otuz gelecek. Yani dördüncü dakikada suların sıcaklıkları birbirine eşittir. üç de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir.